Devam edeceğiz. Ama bu kez açıklamalar Mansur Yavaş'tan geldi. Ve sürpriz bir açıklamaydı aslında. Sabah saatinde dedi ki Başkan, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı açıklama yapacak. Herkes ona odaklandı. Neydi acaba bu sürpriz açıklama, ne olur diye onu konuşmaya başladı. Partisinden istifa mı edecekti? Yoksa ben ön seçime girmeyeceğim mi diyecekti? Erken seçimle ilgili bir şey söyleyecek miydi, söylemeyecek miydi? Sistem var mıydı, yok muydu? Veya İmamoğlu'na destek mi verecekti? Hiçbir şey bilinmiyordu. İlk açıklamalar erken seçim üstüne geldi. O da yorumda bulundu. A K P dedi iki bin yirmi sekize kadar götüremez.
Her ne kadar iki bin yirmi sekiz deseler de iki bin yirmi sekize kadar götüremeyecekleri kanaatindeyim. Biz de istiyoruz ki en erken zamanda olsun ve vatandaş bu çileyi çekmekten kurtulsun.
Erken seçim için ana muhalefet ısrarcı, iktidarsa temkinli açıklamalar yapıyor.
Toplum dayanamaz durumda. Yani bir an evvel seçim yapılması lazım.
Sandık gelecek, bu iktidar gidecek kardeşim, bu kadar net. Bu işin başka bir yolu yok.
iki bin yirmi sekiz seçimlerinde yeniden yüzde elli oy oranına ulaşmak istiyoruz. Sosyal medya gazıyla bindirilmiş kıtaların tezahüratları eşliğinde koltuk rüyası görenleri uyandırmak için en etkili ilaç sandıktır diyorlar.
C H P'nin Cumhurbaşkanı adayları arasında öne çıkan isimlerden biri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Doğrudan Erdoğan'ın bu sözleri üzerinden verdiği erken seçim mesajını, Erdoğan'ın paylaşımını alıntıladı. Milletimiz için en etkili ilaç sandıktır. Ülkemizin derhal sandığa ihtiyacı vardır dedi. İmamoğlu, hodri meydan hemen seçim sözleriyle çağrısının altını kalın çizdi.
iki bin yirmi beş yılında sandık gelecek. Sandığın gelmesi için var gücümüzle çalışacağız.
iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı ve iki bin yirmi dokuz mahalli idareler seçimlerine çok sıkı hazırlanmak mecburiyetindeyiz.
Muhalefetin talebinin aksine Erdoğan her fırsatta sandık için iki bin yirmi sekizi işaret ediyor. İktidarın vurguladığı iki bin yirmi sekizde yani olağan takviminde yapılacak bir seçimde anayasaya göre Erdoğan yeniden aday olamayacak. A K P'nin Cumhurbaşkanı adaylığı için Erdoğan dışında hangi ismi hazırlayacağıysa merak konusu.
Ben kendilerine şunu tavsiye ediyorum. AK Parti'nin milletvekilleri, yöneticileri bir pazara çıksınlar, vatandaşın içine girsinler, vatandaşın haline baksınlar, zaten durumu anlayacaklardır.
Getir sandığı, milletten al cevabını. Millet ne diyorsa olsun. Millet ne diyorsa olsun. Hodri meydan diyorum.
Erken seçimle ilgili bir tarih var mı kafanızda? Veya olası bir tarih iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi sekiz. Neye göre olur? Kim belirler? Yani belirleyecek tek bir kişi var veya iki kişi var. Bunlardan biri Devlet Bahçeli, diğeri de Recep Tayyip Erdoğan. Başka yok ki. Yani onların belirleyeceği bir tarihte. Çünkü muhalefetin bir etkisi yok. Yani Erdoğan'ın belirleyeceği bir tarihte yapılacak. Bu yani herhalde iki bin yirmi sekizden bir yıl önce olur ki eğer tam zamanda yapılacak olursa Erdoğan'ın girmesi mümkün değil.
Yani içinden mutlaka bir başka aday çıkacak. Ama Erdoğan da kalmak istiyor. Mutlaka Erdoğan'ı sokacaklar. Başka hangi adayı sokacaklar? O yüzden de bir şekilde iki bin yirmi yedide veya iki bin yirmi altı sonunda böyle bir şey yapacaklar. Şimdi